Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. A'udhu bike nadille udal ev zille uzal ev azlime uzleme vechele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'an ve rizkan tayyiben ve amelen mütekabbela. Allahümme inna na'udhu bike min ilmin la yenfa' ve min kalbin la yakhşa' ve min aynin la tedma' ve min nefsin la teşba' ve min da'vetin la yustecabu leha. Allahümme inna nes'eluke al-afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, geçen haftaki dersimizde Ebu Rukayye'den gelen Temim bin Evs Eddari radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisi okumuştuk. Onun açıklamasına geçmeden vakit bittiği için bırakmıştık. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kâle eddînun nasiha. Din nasihattır, öğüttür, samimiyettir dedi Efendimiz Aleyhisselam. Kulna limen, kimin için samimiyettir dedik. Buyurdu ki Aleyhisselam, kâle lillahi, Allah için samimiyettir. Ve li kitabihi, kitabı için samimiyettir. Ve li rasulihi, peygamberi için bir samimiyettir. Ve li eimmetil muslimine, Müslüman idarecilere karşı samimi olmaktır. Ve âmmetihim, ve bütün Müslümanlara samimi davranmaktır dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ravahu Müslim, İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis. Temim Eddari radıyallahu anh'un hayatından da bahsetmiştik. Şimdi Allah'a karşı samimiyet nasıl olacak? Allah Celle Celaluhu'ya karşı samimiyet, Allah Celle Celaluhu'nun kulları üzerindeki hakkı ya da kişinin kendi üzerindeki hakkını eda etmesi ve ona karşı bir samimiyet, kitabına karşı samimiyet ise Allah Celle Celaluhu'nun indirdiği kitabı hakkıyla okumak, onunla amel etmektir. Samimiyet. Peygamberine sallallahu aleyhi ve selleme karşı samimiyet de onu hem sevmek, emir ve yasaklarını da dinlemektir. Samimiyet o. Ayet-i kerimede قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun, peygambere uyun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın.
Şimdi demek ki Allah'ı sevmek de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sevgiye bağlamış. Niye? Müşahhas bir amel gerekiyor. Sevgi için bir adım atılması gerekiyor. Allah'ı seviyorum. Nasıl seviyorsun? Namaz yok, oruç yok, hac yok, zekat yok, sadaka yok, emri bil maruf nehy anil münker yok, Allah yolunda cehd yok, gayret yok, cihat yok. Allah'ı seviyorum. Nasıl bir Allah'ı sevmek bu ya? Alışverişinde dürüst değilsin, borcunda sadakatli değilsin ama Allah'ı seviyorsun. Nasıl bir sevgiyse Allah Celle Celaluhu'yu sevmek onu neyle alakalı? Bağlantı, amel etmek. Bakın İllellezîne âmenû ve amilû salihat. Herkes zarar, ziyan, husran içerisinde, ancak iman edenler hemen akabinde ne geliyor? Amel edenler, salih amel işleyenler. Her şeyimizde ne yapmak? Bütün işlerimizi Allah'a götürmek ve dürüst olmak, o çok önemli. Aslında şu Batı İslamiyet'e, Müslümanlara değil, Müslümanların sadece anlatmasına değil, davet etmesine değil, sadece hayatlarına baksa Müslüman olması gerekirdi. Batı şunu demeli: yahu siz bu ahlakınızı nereden aldınız? Ya ahlakımızı dinimizden aldık. Ticaretinizi nereden aldık? Dinimizden aldık. Komşu haklarını nereden? Dinimizden aldık. Ama öyle bir Müslümanlık yaşıyor ki içki bizde var, kumar bizde var, zina bizde var, adam öldürme bizde var. Adam diyor bu nasıl din kardeşim? Ben bu dine girmiyorum diyor. O çok iyi biliyor ki, o Hristiyan da çok iyi biliyor ki İslam dininde adam öldürmek haram, zina etmek haram, içki içmek haram, kumar oynamak haram. Bugün bazen böyle haber aralarına denk geliyor. Adam <clears throat> milli piyango alıyor. Ne yapacaksınız? İşte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ya haram parayla ibadet olmaz, sadaka da olmaz. Haram paradan sadaka olur mu ya? İslamiyet <clears throat> yorulmadan kazancı yasaklıyor. Oturduğun yerde para vereceğim, para kazanacağım. İslamiyet bunu yasaklıyor, kökten reddediyor.
<clears throat> Sen milli piyango alsan ve o milli piyangodan 1 trilyon sana para çıksa ve cami yapsan ibadet sayılmaz. Sana da hiçbir sevabı yok. Cami yapsan yani. Hastane yapsan hiçbir sevabı yok. Kur'an alsan yine sana hiçbir sevabı yok. Haramdan elde edilen paradan sana ibadet yok, sevap yok. Ne diye alıyorsun o zaman? Haramın üzerine <clears throat> bina edilen bir hayat ancak husranla sonuçlanır. Alanlar ne yapıyorlar? Ya kendisi intihar ediyor, ya hanımı intihar ediyor, ya çocuğu intihar ediyor, ya da boşanmayla sonuçlanıyor hayatları. Ya da boşanmayla sonuçlanıyor. <clears throat> Demek ki Allah'a karşı samimi olacağız, kitabına karşı samimi olacağız ve peygamberine karşı samimi davranacağız, samimi olacağız. Müslüman idarecilere karşı samimi olacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ileride bazı idareciler gelecek, onlar İslam'ın emretmediği şeyleri yapacaklar ve yasakladıkları şeyi yapacaklar. Yani sizin münker gördüğünüzü maruf görecekler, maruf gördüğünüzü de münker görecekler. Öyle topluluklar, öyle idareciler gelecek. Sahabe diyor ki ya Resulullah, onlara karşı savaşalım mı? Onlar aranızda namaz kıldıkları sürece hayır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar aranızda namaz kıldıkları sürece hayır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müslüman idareciye de nedir? Ona da nasihat. Bu şu manaya gelmiyor. Onların yaptıkları her yanlışı onaylayalım, her yanlışı kabul edelim manası değildir bu. Onlara birileri idarecilere tavsiyede bulunacak. Doğruyu götürecek, doğruyu anlatacak. Diğeri de bütün Müslümanlara karşı samimi olmaktır. Onlara yol gösterecek Müslüman, onlara karşı hayırhah olacak. Onlar hep hayrı tavsiye edecek onlara, hep onlara iyiliği tavsiye edecek. Diğer hadisimiz Cerir bin Abdullah radıyallahu anhu'dan gelen, o şöyle dedi. Kale bay'atu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala ikameti salah ve ita'i zekah ve nushi li kulli muslimin.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a namaz kılmak üzere, zekat vermek üzere ve her Müslümana karşı nasihat ve tavsiye ya da samimi olmak üzere beyat ettim. Peygamber Aleyhisselam'a söz verdim. Bu hadiste Buhari'de, Müslim'de geçen, ayrıca Nesai'de de geçen bir rivayet. Müslüman zekatını verecek. Çünkü o zekat malını temizleyecek. Müslüman sadaka verecek, o da bedeni için. O da bedeni için. Yani sıhhatli olması için, bedeninin hastalıklardan kurtulması için ne yapacak? O da sadaka verecek. Herkes gücü nispetinde. Sahabe radıyallahu anhum, Efendimiz aleyhissalatü vesselam kim bir oruçluyu iftar ettirirse onun sevabından bir şey eksilmeksizin, oruçlunun sevabından bir şey eksilmeksizin bir sevap da iftar ettirene var dediğinde sahabe, ya Resulullah bizim öyle çok yani kendimize yiyeceğiz zor buluyoruz. O Müslümana nasıl yedirelim? Nasıl onu iftar ettirelim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hurmayla, bir suyla, bir bardak sütle de iftar ettirilir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar. İlla 10 çeşit yemek koyman gerekmiyor. Biz zaten böyle iftar ettirmeyi de bitirdik. Yani oruçluya iftar ettirmeyi de bitirdik. İlla gelince 4-5 çeşit yemek olacak. Kadın sabahtan akşama kadar o yemeği hazırlayacak. 10 dakikalık yiyeceğimiz yiyeceğe bir günümüzü vereceğiz. Niye? Misafir geliyor. Vallahi sen ne öyle bir misafir çağırırsın bundan sonra, ne de hanım der ki herif işte misafir getir der. Çünkü her yemek için bir günü verecekse o yemeğe kimse, kimse misafir çağırmaz demez. Ama ne varsa onu ikram edeceksek eyvallah. Herkes kes. Ne varsa ikram edelim diyeceksen herkes kes. Hazreti Ali radıyallahu anhu birisi davet etmiş evine. Demiş ki Hazreti Ali radıyallahu anhu, evinde olanı bizden esirgeme. Ama evinde olmayanı da bize ikram etme. Evinde olmayanı da bize ikram etme. İslam'da anlayış böyle. Evinde olmayanı bize getirme. Masrafa girme. Ama evinde olanı da bizden esirgeme diyor. Demek ki misafirlik anlayışı böyle olması lazım.
Enes radıyallahu anh'ın rivayetiyle devam edelim. Nebi aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi muttefakun aleyh. Sizden biriniz kendisi için hoşlandığı, arzu ettiği şeyi kardeşi için de istemedikçe kamil manada iman etmiş olmaz. Tam manasıyla hakiki bir iman etmiş olmaz. Yani imanı kemal derecesinde olmaz. Bu hadisi de yine Buhari, Müslim, aynı zamanda Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace'de de geçmiş. Tabi farklı lafızlar da var gelen hadislerde ama <clears throat> Buhari ve Müslim'deki bu rivayeti aldık. İyiliği emretmek, kötülükten de nehyetmek. Bu dinin ayakta kalması, bu dinin bir sonraki nesle intikali ancak bunun olur. Emri bil ma'ruf ve nehy anil münkerle olur. Eğer bizler neme lazımcılık başlarsa din bitmiştir. Bir günah işleniyorsa, bir haram işleniyorsa, sizin de hiç müdahaleniz yoksa, ne elinizle, ne dilinizle, kalbinizle bile buğz etmiyorsanız bitmişsiniz demektir. Bitmişsiniz demektir. İslam'ın nazarında yoksunuz demektir. Eğer siz bir kötülük göreceksiniz ve hiç müdahale etmeyeceksiniz. Hiç oralı olmayacaksınız. İslam'a göre bitmişsiniz demektir. Yoksunuz yani. İslami hayatta bitmişsiniz demektir. Müslüman mutlaka girdiği ortamı değiştirecek. Müslüman girdiği ortama girmeyecek. Ne yapalım? 21. asır. Böyle gerekiyor demeyecek Müslüman. 21. asırda da İslamiyet'in söz hakkı var. Müslümanın söz hakkı var diyecek. Müslümanın da söz hakkı var. Müslüman bu sahada olmalıdır, olacak diyecek. Ve her alanda İslamiyet olacak. Adam öyle düşünecek. Ve öyle amel edecek. Eğer Müslüman dinsiz kadar cesur olmazsa o zaman bu dinini de bitirir. Din bir sonraki nesle de gitmez. Adam açıktan içki içiyor. Açıktan zina ediyor. Açıktan kumar oynuyor. Her şey, bütün melaneti yapıyor. Bizim Müslüman iyiliği emredecek, yapamıyor. Bir Müslümana namaza gel diyemiyor.
Bir Müslümana şu kötülüğü terk et diyemiyor. Ya aynı dini paylaşıyorsun sen. O kardeşine merhametli olmalısın. <clears throat> Merhametli olmak zorundasın sen. Sen cennete tek başına mı gideceksin? Birisi Mescid-i Nebevi'de Kumluk diye bir yer var. Mescid-i Nebevi'nin hemen arka tarafında, üstü de açıktır, halen açık. Orada elini açmış dua ediyor. Türkiye'den gitmiş birisi. Dua ediyor. Mısırlı birisi de demiş ya sen tek başına mı cennete gideceksin? Adam Allah'ım bana şunu ver, bunu ver diye dua ediyor. Tek kendisine dua ediyor. Allah'ım beni bağışla, Allah'ım beni affet, Allah'ım bana rahmet et. Diyor ki sen tek başına mı cennete gideceksin? Ya duanı genelleştir diyor. Allah'ım bizi bağışla, Allah'ım bize merhamet et, Allah'ım bize şunu ver, şunu ver, şunu ver. Müslüman, bakın Allah nasıl buyuruyor? Celle Celaluhu Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver. Ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Bak genel dualar. <clears throat> Genel dualar. Müslüman kendisine yapacağı özel dualar da olur. Ama Müslümanın hele hele böyle bir asırda, böyle bir durumda Müslüman genel dua edecek ya. Bakın İslam'da Müslümanların sıkıntı çektiği dönemlerde bütün namazlarda kunut duası vardır. Bütün namazlarda kunut duası vardır. Sabah namazında, öğlen namazında, ikindi namazında, akşam namazında, yatsı namazında, farz namazda kunut duası vardır. Normalde Hanefi mezhebinde yatsı namazından sonra vitir namazında olur. Vitir namazının 3. rekatında değil mi? Ama İslam'ın dar olduğu, sıkıntıda olduğu dönemlerde 5 vakit namazın 5'inde kunut vardır. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sabah namazında bir ay boyunca kunut yapmıştır. Niye? Hafızlar şehit oldu diye. Hafızlar şehit oldu diye. Bir ay boyunca Ri'il ve Zekvan kabilesine beddua etmiştir. 70 tane sahabeye ve hafız, öğretici onları çağırmışlar, pusu kurmuşlar ve şehit etmiş o kabile. Bir ay boyunca. Bugün Müslümanlar bundan daha daha sıkıntılı dönem olur mu ya? Her tarafta Müslüman kanı akıyor. Her tarafta gözyaşı var. Her tarafta. Bundan daha sıkıntılı bir dönem olur mu? Müslüman şimdi elini açmayacak, dua etmeyecek. Müslümanlar için Allah'a yalvarmayacak da ne zaman yalvaracak ya? Her elinizi açtığınızda, 5 vakit namazda sonra her yapacağınız duada mutlaka ve mutlaka Müslümanlara dua etmelisiniz.
Zalim de olsa o kardeşiniz. Mazlum da olsa kardeşiniz. Sahabe radıyallahu anhum ma Efendimiz Aleyhisselam hadis irad edince kardeşinize yardım edin. Zalime de mazluma da. Ya Resulullah, mazlumu anladık. Zalime nasıl yardım edelim? Zalimin de zulmüne engel olun. Zalimin de zulmüne engel olun. Öyle yardım edin. Günah işleyen adama engel olacaksın sen. Niye? Çünkü onun cehenneme gitmesine engel olacaksın sen. O anlamıyor, o bilmiyor. Ama sen biliyorsun bunu. Onun sonunun cehennem olduğunu biliyorsun sen. Sen ona engel olacaksın işte. Demek ki Müslüman duasında genel olacak, dertlenecek, Müslümanın derdini dert edinecek. Müslümanın derdini dert edinecek. Bir şey aldığı zaman gerekli mi, gerekli değil mi diye. Lüzumlu bir şey mi alıyorum, lüzumsuz bir şey mi alıyorum? Acaba bu paramı bir bölümünü Müslümanlara, Müslümanların sıkıntılarına çare olabilir miyim diye düşünüp ne yapmalı? Fuzuli harcadığı parayı belki de Müslümanlar adına sadaka vermelidir. Onlara göndermelidir. Yarın bu Allah'ın bize verdiği imkanlardan da hesaba çekileceğiz. Allah bundan da bizi hesaba çekecek. Ayet-i kerimede Estağfirullah وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةُ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İçinizden hayra çağıran, iyiliğe emreden, kötülükten alıkoyan bir topluluk bulunsun. Bir topluluk bulunacak. İşte bunlar felaha eren kimseler. Bunlar felaha eren kimseler. Müslüman demek ki kurtuluşunu istiyorsa kurtuluşun reçetesini Allah üç şeyle anlatıyor. Birisi hayra çağıracak, diğeri iyiliğe emredecek, diğeri de kötülükten alıkoyacak. Hep iyiliği emredeyim. Ya kötülüğü işliyor adam, ona da engel olacaksın. Ona da engel olacaksın. Ona da bir set olacaksın. Kötülükle onun arasında bir perde olacaksın. Evet. Diğer ayet-i kerimeyi de Rabbim hayat verirse, izin verirse inşallah diğer hafta devam edelim. Konuyla alakalı gelen ayet-i kerimeler var. Hadis-i şerifler var. İnşallah gelecek hafta Konuyla alakalı ayet ve hadisleri beraber okumaya, anlamaya çalışalım. <clears throat> Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamber Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.